Rick Sanchez, zeki ama ahlaki pusulası bozuk bir bilim insanı, evrenin karmaşık bilmecelerini çözme konusunda eşsiz bir ustalığa sahip. Ancak bu süreçte sık sık delilik ve dahilik arasındaki ince çizgide dans eder. Beyninizi optimize etmek ve düşünsel kapasitenizi artırmak için onun yaklaşımlarından ilham almak, oldukça radikal ama bir o kadar da etkili sonuçlar doğurabilir. Beyni en yüksek potansiyeline ulaştırmak için zihinsel esneklik, keskin odaklanma ve sınırları aşmaya yönelik kararlılık gereklidir. Zihin kapasitenizi artırmak için ilk adım sürekli öğrenme arzusuyla dolu olmaktır. Rick'in en belirgin özelliği bilginin sınırlarını durmaksızın zorlamasıdır. Bu bakış açısını benimsemek için önce kendi konfor alanınızı terk etmelisiniz. Beyin, alışılmış düzenin dışına çıktığında gelişir. Yeni bir dil öğrenmek, hiç bilmediğiniz bir bilim dalına dalmak ya da karmaşık bir problemi çözmeye çalışmak gibi meydan okumalar, zihinsel kaslarınızı güçlendirir. Bu süreçte başarısızlıkları bir öğrenme aracı olarak görmeyi alışkanlık haline getirmelisiniz. Rick'in sık sık yaptığı gibi, deneyleriniz başarısız olsa bile bu, daha derin bir anlayış kazanmanıza yardımcı olur. Kritik düşünme becerilerinizi geliştirmek, zihinsel gücünüzü artırmanın bir diğer önemli yoludur. Her bilgiye sorgusuz sualsiz inanmak yerine analiz etmeli, farklı bakış açılarını değerlendirmeli ve olaylara alışılmışın dışında bir perspektiften bakmalısınız. Bunun için günlük yaşamınızda küçük pratikler yapabilirsiniz. Örneğin, bir haber okuduğunuzda bu bilginin hangi kaynaklardan geldiğini ve doğruluğunu sorgulayın. Rick gibi düşünmek, bir konu hakkında derinlemesine bilgi sahibi olmakla birlikte, aynı zamanda o bilginin sınırlarını eleştirel bir şekilde değerlendirebilmeyi gerektirir. Zihninizin bu şekilde çalışmasını teşvik ettiğinizde, problem çözme kapasiteniz de gözle görülür şekilde artacaktır. Rick Sanchez'in yöntemlerinden bir diğeri ise düşünce deneyi yapmaktır. Bu yaklaşımı benimsemek, beyninizin soyut kavramları ele alma yeteneğini artırabilir. Örneğin, bir problemi çözmek için farklı senaryolar oluşturun ve bu senaryoların sonuçlarını zihninizde canlandırın. Bu tür egzersizler, karmaşık durumlar karşısında daha yaratıcı çözümler bulmanızı sağlar. Soyut düşünceyi geliştirmek için her gün kendinize bir soru sorun. Eğer X koşulu gerçekleşirse Y nasıl etkilenir? Zihninizi bu tür sorularla meşgul ettiğinizde, düşünce yapınız çok daha esnek bir hale gelir.
Beyni optimize etmenin bir diğer anahtarı, sağlıklı bir zihinsel ve fiziksel denge kurmaktır. Rick her ne kadar kendi sağlığına dikkat etmeyen bir karakter olsa da, gerçekte beyin gücünüzü artırmak için fiziksel sağlığınızı göz ardı etmemelisiniz. Sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve kaliteli uyku, beyninizin daha etkili çalışmasına katkı sağlar. Özellikle aerobik egzersizler, hafızayı ve öğrenme kapasitesini artırmada oldukça etkilidir. Her gün otuz dakika yürüyüş yapmak ya da koşuya çıkmak bile zihinsel performansınız üzerinde mucizevi etkiler yaratabilir. Ayrıca meditasyon, zihinsel berraklığı artırmanın en etkili yollarından biridir. Sessiz bir ortamda birkaç dakika boyunca nefesinize odaklanarak meditasyon yapın. Bu, stres seviyenizi azaltırken beyninizin daha odaklı ve üretken bir şekilde çalışmasını sağlar. Yaratıcılığınızı artırmak için sınırları zorlamaktan çekinmemelisiniz. Rick Sanchez, sıra dışı çözümler bulma konusunda müthiş bir yeteneğe sahiptir. Bunun bir nedeni sorunlara alışılmış kalıpların dışından yaklaşmasıdır. Siz de beyninizi sıradan düşünce yapılarından kurtararak yaratıcı çözümler üretmeye teşvik edebilirsiniz. Bunu yapmak için günlük rutinlerinizi değiştirin. Örneğin, iş yerinize giderken farklı bir yol seçin ya da hiç denemediğiniz bir yemek tarifini uygulayın. Bu tür küçük değişiklikler beyninizde yeni bağlantılar oluşturur ve yaratıcılığınızı güçlendirir. Hayranı olduğunuz film, dizi ve anime karakterlerinin o unutulmaz özelliklerini kendi hayatınıza katmaya ne dersiniz? Thomas Shelby'nin büyüleyici karizması, Tyler Durden'ın stoik felsefesi, Johann Liebert'in soğukkanlılığı veya Arthur Morgan'ın kendi yalnızlığından aldığı güce sahip olmak. İşte bu ve çok daha fazla karakterin öne çıkan niteliklerini adım adım öğrenebileceğiniz uygulamalı videolar ve her güne özel rehberlerle siz de bu eşsiz özellikleri hayatınıza uyarlayabilirsiniz. Kendinize özel, benzersiz kurslara hemen ulaşmak için bağlantıya tıklayın ve dönüşümünüzü başlatın. Beyni optimize etmenin bir diğer yolu ise bilgiye erişiminizi genişletmektir. Rick, evrenin her köşesinden bilgi toplar. Siz de kendi çapınızda bunu yapabilirsiniz. Kitaplar, makaleler, belgeseller ve farklı kültürlerden insanlarla yapılan sohbetler zihninizi genişletmenin etkili yollarıdır. Ayrıca öğrenme sürecinizi hızlandırmak için not alma tekniklerini geliştirebilirsiniz. Örneğin, öğrenirken bilgileri kategorilere ayırarak zihninizde bir düzen oluşturabilirsiniz. Bu, öğrendiklerinizi daha kolay hatırlamanıza ve daha hızlı öğrenmenize yardımcı olur. Son olarak zihinsel dayanıklılığınızı artırmanız gerekir. Rick Sanchez'in en önemli özelliklerinden biri, ne kadar zor olursa olsun mücadeleden vazgeçmemesidir. Siz de bu kararlılığı benimsemelisiniz. Zihinsel dayanıklılık, genellikle zor durumlarla başa çıkma yeteneğinizle bağlantılıdır.
Bunu geliştirmek için her gün kendinize küçük meydan okumalar oluşturabilirsiniz. Örneğin, sevmediğiniz bir konuda bir makale okuyun ya da karmaşık bir matematik problemini çözmeye çalışın. Bu tür egzersizler zihinsel gücünüzü artırırken sizi daha dirençli bir birey haline getirir. Sonuç olarak, Rick Sanchez'in bilimsel yaklaşımından esinlenerek beyninizi optimize etmek, cesaret, merak ve kararlılık gerektirir. Zihinsel kapasitenizi artırmak için öğrenmeye açık olun, eleştirel düşünme becerilerinizi geliştirin, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin ve yaratıcı düşünceyi teşvik edin. Bu süreçte en önemli şey, sürekli olarak kendinizi geliştirmek ve asla durmamaktır. Unutmayın, zihin potansiyelinizi keşfetmek, sizi sıradan bir bireyden sıra dışı bir düşünür olmaya taşıyabilir. Özet bir rehber sunacak olursak, beyninizi optimize etmek için atmanız gereken adımlar şunlardır. İlk olarak sürekli öğrenme alışkanlığı geliştirmelisiniz. Zihinsel kapasitenizi artırmanın en etkili yolu, kendinizi yeni bilgilerle sürekli olarak beslemektir. Bu, yeni bir dil öğrenmekten karmaşık bir problemi çözmeye kadar farklı şekillerde yapılabilir. Öğrenme sürecinde başarısızlıkları birer fırsat olarak görmeyi unutmamalısınız. İkinci olarak, eleştirel düşünme becerilerinizi geliştirin. Her bilgiye sorgusuz sualsiz inanmak yerine analiz edin ve farklı bakış açılarını değerlendirin. Haber okurken veya bir konu hakkında bilgi edinirken kaynakların doğruluğunu ve güvenilirliğini sorgulayarak zihinsel esnekliğinizi artırabilirsiniz. Bu alışkanlık problem çözme kapasitenizi güçlendirir. Üçüncü olarak, düşünce deneyi yaparak soyut kavramları ele alma yeteneğinizi geliştirin. Bir problemi çözmek için farklı senaryolar oluşturup bu senaryoların sonuçlarını zihninizde canlandırabilirsiniz. Bu egzersiz, yaratıcı çözümler üretme yeteneğinizi artırır. Her gün kendinize eğer X olursa Y nasıl etkilenir gibi sorular sorun. Dördüncü olarak, fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve kaliteli uyku, beyninizin daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca meditasyon yaparak zihinsel berraklığınızı artırabilirsiniz. Günde birkaç dakika nefesinize odaklanarak meditasyon yapmayı deneyin. Son olarak zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirin. Zor durumlarla başa çıkma yeteneğinizi artırmak için kendinize günlük küçük meydan okumalar oluşturabilirsiniz. Sevmediğiniz bir konuda bir makale okumak ya da karmaşık bir problemi çözmeye çalışmak, dayanıklılığınızı artırmanın etkili yollarıdır. Bu süreçte kararlılıkla ilerlemek sizi daha dirençli ve yaratıcı bir birey haline getirecektir.